Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimize buluşturan Şehri Gündem programında bu hafta Ağrı'nın Tutak ilçesinde Tutak Belediye Başkanı Sayın Bülent Duru ile birlikteyiz. Önce Sayın Başkan'ın kendisini tanıyacağız. Daha sonra da yapmış olduğu çalışmalar hakkında bilgiler alacağız. Merhabalar Sayın Başkan, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun Sayın Başkan. Sayın Başkan, Tutak halkı, Ağrı halkı sizi çok yakından tanıyor. Bizler sizi çok yakından takip ediyoruz ama ekranları başında bizi izleyenlere kendinizi tanıtacak olursanız neler söylemek istersiniz?
Yani <laughs> ben Bülent Duru, Tutak Belediye Başkanı, 1964 doğumluyum, evliyim, 3 çocuğum var. Yani bütün hayatımı hep bu ilçede geçirdim. İlçeme sevdalı bir insanım. Öncesinde maliyede 30 yıla yakın, 30 yıl maliyede kamu görevini yürüttüm. Daha sonra 2019 seçimlerine katılma kararı aldım. Ailemle olsun, çevremle olsun. Bu şekilde siyasete atıldık. Rabbim de nasip etti. Kazandık.
Peki Sayın Başkan, yapmış olduğunuz çalışmalar hakkında ve devam etmekte olan projeler hakkında bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili tabii ki biz göreve geldiğimizde ilçemizin çok eksiğinin olduğunu gördük. Tabii ilçenin yerlisi olduğumuz için de biz ilçemizin eksiğini, ihtiyacını çok iyi biliyorduk.
Aynı zamanda borçlu bir belediyeydi.
Tabii ki yani çok çok ciddi bir borç yükü altında olan bir belediyeydi.
Borçlu.
Bizim önceliğimiz önce bir belediyenin önünü açmak, kendi önümüzü açmak. Bu şekilde girdik. Fakat tabii ki ilçemizin birçok sosyal tesisler anlamında, ondan sonra üst yapıda, alt yapıda çok eksikleri vardı. Biz bunu tamamlama gayreti içerisine girdik. Tabii şanssızlığımızda çok kötü bir döneme denk geldik. Biz göreve geldiğimizde belediyemizin çok ciddi bir borç yükünün olması, peşinden işte pandeminin patlak vermesi, onun sonrasında işte tabii biliyorsunuz devletimizin ciddi ekonomik krizleri, işte depremlerdir, yangınlardır, sellerdir derken bu mücadele içerisine girdik. Tabii bu çok ağır bir şeydi. Yani bir de ilçemizin çok ciddi, acilen çözülmesi gereken ihtiyaçları var. Biz borcumuz var diye bir köşeye oturup öyle kara kara düşünmedik veya işte birileri gelsin de bizim elimizden tutsun, şunu bir şekilde çözelim diye de beklemedik. Kendi imkanlarımızla birçok belediyeyi ziyaret ettik. Birçok özellikle iş adamlarımız, yani Tutaklı olan iş adamlarımızı ziyaret ettik. Bu zamana kadar onların destekleriyle yürüdük. Yani yaklaşık ben 2 yılda 16 kilometre üst yapı yaptım. Yani ki o da çok ağır maliyeti olan bir şey ve bu 16 kilometre içerisinde benim sadece devletten aldığım desteğin tamam 1,5 milyonu geçmemiştir ki bunun maliyeti en az 5 milyondur.
Şimdi ben yardım, destek aldığım belediyelere aslında buradan teşekkür etmek, açıklamak istiyorum. Fakat sayın başkanlar buna şey yapmıyorlar, sıcak bakmıyorlar çünkü.
Peki biz o başkanlarımıza, size destek veren başkanlarımıza bizler buradan teşekkürlerimizi ve saygılarımızı iletelim o zaman.
Aynen. Tabii ki. Tabii ben her zaman da teşekkür ediyorum, zaman zaman arıyorum, minnet duyuyorum. Fakat bu tür şeylerde açıklamalar isim olarak veya belediye olarak açıklanmak istemiyorlar. Niye? İşte emsal teşkil ediyor. Diğeri gidiyor işte tutağı yaptın bize de yap, ona verdin bize de ver derken onlar zor durumda kalmaması için. Tabii ben buradan o belediye başkan arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, programımızın diğer kısmını Tutak Kaymakamı Enis Aslan Tatar'la devam edeceğiz. Merhabalar Sayın Kaymakamım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Göreve aslında Tutak Kaymakamı olarak yeni atandınız. Kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Enis Aslan Tatar,
Evet.
Vanlıyım. Tutak'a bir 10 gün oldu başlayalı. Bundan önce Türkiye'mizin başka güzel bir Şirin ilçesindeydik, Bingöl Kağı'daydık. Tutak'a 10 gün oldu başlayalı ama hızlı bir şekilde Tutak'ımızı tanımak istiyoruz. Vatandaşlarımıza hemhal olup sorunlarını dinlemek istiyoruz. Köylerimizi hızlı bir şekilde geziyoruz. Yalnız köy sayımız çok fazla. 80 köyümüz, 22 mezramız var. İşte bunu 1-1,5 ayda gezip sorunları not edip ilçe merkezinin problemlerini öğrenip ilçenin dinamikleriyle beraber, belediye başkanımızla beraber ilçeye ne türlü yatırımlar yapabiliriz, ne türlü hizmet edebiliriz, onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Kaymakam Bey yeni görevinde başarılar diliyoruz. Şehri Gündem programı kaldığı yerden devam ediyor.